Cumhuriyetimizin en büyük gazisi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşayan canlı temsilcisidir. Bayrak sevgisi, Cumhuriyet aşkı ve Türklük tutkusu her gazinin kalbinde daima kaynayan bir volkan gibidir.
Selam. Dur.
Dikkat! İleri bak!
Dikkat. Selam. Dur.
on dokuz Eylül Gaziler Günü bedeli canla ve kanla ödenmiş bu toprakların vatan olmasında ve devletimizin bekası uğrunda canlarını adayanların gurur ve şerefle hatırlandığı ve anıldığı bir gündür. Üzerinde yaşadığımız toprakların bizler için vatana dönüşmesi, bayrağımızın özgürce dalgalanması, şehitlerimizin ve gazilerimizin emsalsiz eseridir.
Benim bildiğim, en azından ben öyle biliyorum.
Tekraren günün kutlu olsun. Bütün gazilerimiz adına e, senin şahsında gününüzü kutluyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. E, eşiniz hanımefendi mi? Hayırlı uğurlu olsun. Tekraren.
Merhaba.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar, hayırlı olsun.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar.
Kutlu olsun, merhabalar.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Daha bitmedi.
Eyvah eyvah.
Daha bitmedi.
Eyvallah.
Teşekkürler. Bu sene biraz sıkıntılıyız.
Eyvallah. Evet.
İşçi yönünden, şey yönünden.
Eyvallah. Eyvallah. Her zaman söyleniyor ama bu e, bizim Türk milletinin niteliklerine en uygun törenlerden bir tanesi. E, e, başta vatanımız olmak üzere e, bütün e, değerlerimiz için e, ölmeyi başarabilen bir milletiz. Ve böyle bir meziyete sahip olduğumuz bir durumda bir de e, bunu fiilen yaşamış e, ve hayatta kalmış insanlarımızı e, onurlandıran bir dinin ve geleneğin de mensubuyuz. Dolayısıyla e, şahsınızda e, önce ilçemizde, sonra ilimizde, sonra ülkemizdeki e, tüm Gaziler Günü'nün e, ve e, başta e, en büyük Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün olmak üzere onların hepsinin e, Gaziler Günü'nü şahsında tebrik ediyorum. Başkanım, savcım, arkadaşlar söyleyeceğiniz varsa buyurun.
Çok ilgilendiniz Sayın Kaymakamım.